Lanet olsun şu başörtüsü, lanet olsun şu turban denen nesneye. Bak Melih Bey, bu turbanlılardan yarın öbür gün hiç kalmayacak bu ülkede. Çünkü başlar örtülünce beyne oksijen gitmiyor. Düzgün düşünemiyorlar. Başlar örtülünce beyne oksijen...
Türban kısmı tedirgin etmekten çok rahatsız ediyor demek daha doğru.
Neden?
Çünkü hani neden? Biz Atatürk'ün çocuklarıyız ve bize hayatımız boyunca öğretilen bir kılık kıyafet kanunu var ya, biz hep onun peşinden gittik ya.
Atatürk Türkiye'sinde, Cumhuriyeti'nde böyle bir örtünme biçimi yok. Sümerler döneminde fahişeler şey yapılmasın diye, afişe edilmesin diye yüzlerini örterlermiş. Gizli dolaşırlarmış toplum içinde. Sebebi de o. Bazen acaba bir bağlantısı var mı diye düşünmeden edemiyorum.
Ya böyle bir, yani böyle bir ahlak dışı yaklaşım olabilir mi? Böyle bir ifade olabilir mi?
Benim Diyanet'e bir çağrım var. Şu İslam'la, buradan söyleyeyim müsaadenizle. İslam'la alay edenleri lütfen ortaya çıkarsınlar. Müslümanlar şunların cenazelerini kılmasın. Mecbur muyuz?
Biraz sert olmadı mı?
Hayır, aşağılıyorlar İslam'ı. İşte yobazlar, yobaz sizsiniz zaten. Kaç kitap okudunuz en son? Kaç kitap okudunuz? Sen nasıl aydın oluyorsun, ben nasıl geri kafalı oluyorsun? Bir anlat bakayım. Ama böyle birisinin cenazesini kılmak istemem. Ahmak mıyım, aptal mıyım? Bana hakaret ediyor. Ve Diyanet bunları camiye getirmesin. Getirmesin yani. Çünkü biz kılıyoruz. Onlar kenarda siyah gözlüklerle bekliyorlar. Tamam, beklesinler. Bir şey demiyorum. Kılmak istemeyebilirler. Ona da bir şey demiyorum. Hakaret edenlerin tespit edilmesi. Bunlar hakaret ediyor diye cenazelerini ben kılmak istemem yani. Eşit olmayan bir yarış var dinle ilgili. Doğrusunu söylemeye çalışıyoruz. Sesimiz duyurulabiliyor mu?